Merhaba arkadaşlar. Mart ayının iki bin on dokuz Mart ayının örnek L G S sorularını çözeceğiz. Şimdi on sorudan oluşuyor. Diğer örnek soruların çözümlerini sağ üst köşedeki bağlantı linkinden bulabileceksiniz. Şimdi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Malum hani yeni sorular daha çok görsele dayalı. Hatta bir sayfaya dikkat ederseniz sorunun yarısı gözükmüyor. Az sonra ayarlama yapacağım. Ee, onun için soruya oldukça görsel ağırlıklı gitmenizi öneriyorum. Yani görsele bakın, sonra bilgileri görselin üzerine dökmeye çalışın. Ee, şimdi bilgi ne arkadaşlar? Dikkat edin. Bir kenara A olan karenin köşegen uzunluğu neymiş? A kök iki. Yani biz buraya A A dersek A kök iki oluyormuş. Peki bir okuldaki sekizinci sınıf öğrencilerinin on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma günü nedeniyle yaptığı bazı resimler beş santimetre kalınlığında. Hmm. Ve köşegen uzunluğu yetmiş kök iki olan kare şeklindeki eş çerçevelerin içine konuluyor diyor. Tamam. O zaman bakın arkadaşlar şurası, şurası yetmiş yetmiştir değil mi? Bakın şuralar yetmiş yetmiştir. Tamam. Ama şuradan beş santimetre gelecek değil mi? beş santimetre de buradan gelecek. O zaman şu çerçevenin uzunluğu ne olacak? Yalnız beş santimetre de buradan gelecek. Çünkü hani beş buradaysa beş de buradadır. Toplam uzunluğumuz ne olacak arkadaşlar? seksen. E, aynı uzunluk burada da vardır. O zaman bizim normalde çerçevenin dış uzunluğu neymiş arkadaşlar? seksenmiş. Buna dikkat. Bu çerçeveler aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi okul koridorunda üstten A noktası. Arkadaşlar soruyu biraz daha yukarı kaldıracağım. Evet. Bu çerçeveler aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi okul koridorunda üstten A noktası alttan B noktası ile aynı hizada ve zemine paralel olacak şekilde yan yana diziliyor diyor. seksene seksen olduğunu biliyoruz. Hani bu şeylerin seksen santim olduğunu biliyoruz artık. O zaman soruyu yukarı doğru yine kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor? A noktasının zeminden yüksekliği B noktasının hmm, zeminden yüksekliğinin iki katından azdır diyor. İki katından az. O zaman biz şu zemine x kadar dersek, yani B noktasının x'e zemine olan uzaklığı x kadar dersek, o zaman şu cümleyi e, şey yazıyorum arkadaşlar. A noktasının zeminden yüksekliği neymiş? X artı seksen. B noktasının zeminden yüksekliğinin yani x'in x'in iki katından iki katından neymiş arkadaşlar? Daha azmış. E tamam, bundan sonrası işlem zaten. B noktasının zeminden yüksekliğinin santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Peki ben x'i şutlarsam bu tarafa burada seksen kalacaktır. X e, burada x oldu. Dikkat ederseniz seksen x'ten büyük olacakmış. Santimetre cinsinden en küçük tam sayı değerini soruyor. Cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? seksen bir olacakmış.
Evet. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda ne var? Aşağıda bir basketbol maçındaki e, oyuncuların forma numaraları verilmiştir diyor. Tamam. Bu maçta oyuncular forma numaralarının karekökünün, karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar basket atıyorlar. Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu olmadığına göre Alp'in forma numarası kaçtır diyor. O zaman arkadaşlar biz şimdi hangi sayıya daha yakın olduğunu bulabilmek için biz önce ne yapalım? Tam kareleri yazalım. bir, değil mi? dört. Tam kareler neydi? dokuz. Ondan sonra on altı, yirmi beş, otuz altı. Ondan sonra ne var? kırk dokuz. Forma numaralarına da şöyle bir bakalım. En büyük ne var burada arkadaşlar? elli üç var. elli üç varsa kırk dokuza yakındır. Yani yediye yakındır. O zaman şu altmış dörde bir yazalım. Şimdi on ikiden başlayalım. on iki sayısı hangi sayıya daha yakın arkadaşlar? Hani biz bunu karekök için alırsak bunların tabii karekök için alınmış halini düşünüyorsunuz. Bu arkadaşların hepsi karekök için alınırsa bu sekiz olarak çıkar değil mi? Bu yedi olarak çıkar. Bu altı olarak çıkar. Bu beş olarak çıkar. dört, üç, iki, bir. Şimdi on iki sayısı nerededir? Buradadır. E, on altı ile hani şu on iki sayısını şuraya yazarsak mesela on iki sayısı, diğer arkadaşlar diğer kalem kullanalım. on iki sayısı dokuza üç birim, on altıya dört birim uzaklıkta. O zaman bu üçe daha yakındır. O zaman üç tane sayı atacak. Mesela elli üç sayısı nerededir arkadaşlar? Şuradadır değil mi? elli üç sayısı altmış dörde oldukça uzak. kırk dokuza daha yakın. O zaman yedi e, tane sayı atacak. yirmi dört sayısı nerededir? Şuradadır. yirmi beşe yakın. Yani beş olarak çıkacak. beş e, tane sayı atacak. yirmi dokuz nerededir arkadaşlar? Şuradadır. yirmi dokuz sayısı otuz altıya uzak. yirmi beşe yakın. O zaman beş tane sayı atacak. Peki kırk beş nerededir arkadaşlar? kırk beşimiz buradadır. kırk dokuza yakındır değil mi? kırk beş sayısı şurada. O zaman kırk dokuza yakın, yani yedi tane sayı atacak. kırk sayısı nerede arkadaşlar? kırk sayısı. kırk sayısı şuraya yakın değil mi? altı, otuz altıya daha yakın çünkü bu dokuz birim, buraya dört birim uzaklıkta. O zaman altı tane sayı atacak. on nerede arkadaşlar? on, on şurada, dokuzun dibinde hemen. O zaman üç, üçe yakın olduğu için üç tane sayı atacak. Peki yirmi sayısı nerede? yirmi sayısı da şurada, on altıya daha yakın. O zaman dört tane sayı atacak arkadaşlar. Bu da. sekiz sayısı nerede? sekiz sayısı da burada. sekiz sayısı dokuza yakın, yani üç tane sayı atacak. on beş sayısı nerede? on beş sayısı. on beşte dikkat ederseniz on altıya oldukça yakın, yani dört tane sayı atacak. Şimdi diyor ki arkadaşlar Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu olmadığına göre. Bakalım. Şimdi yedi tane sayı atan burada elli üç numara var. Burada kırk beş var. Başka yok. Demek ki bunlar gitti. üç tane sayı atan bu, bu, bu. beş atan bunlar. dört atan bunlar. Tek kalan kim arkadaşlar? Şu. Yani kırk numaralı arkadaşımızmış.
Ahmet ile Deniz aralarında sırayla e, ne diyor arkadaşlar? E, birer tane pozitif tam sayı söylediklerinde bir sayı e, oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç hmm, pozitif tam sayı bölenlerin toplamı kadar rakibine yazılıyor. Peki toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Örneğin Ahmet on, söyleyen on puan almış. Ahmet on puan alıyor. Deniz yani arkadaşı kaç puan alıyor arkadaşlar? onun bölenleri ne? bir, iki ve beş değil mi? Onu almamış dikkat ederseniz çünkü kendisi hariç diyordu. O zaman toplarsak sekiz puan e, kim alıyor? Deniz alıyor. Peki Deniz on iki söylüyor. Deniz'in aldığı puan on ikidir. Söylediği sayı neyse o, o kadar puan alıyor. Tamam. Peki on iki sayısını hangi sayılar bölüyor? bir, iki, üç, dört ve altı toplarsak on altı. Tamam şimdi e, o zaman Ahmet toplam kaç puan alıyor? on buradan, on altı buradan, yirmi altı puan alıyor. E, sekiz buradan, on iki buradan. Demek ki Deniz de yirmi puan alıyormuş. E, oyunda Ahmet toplam yirmi altı puan, Deniz yirmi puan aldığından oyunu Ahmet kazanıyor diyor. Tamam, mantığı çözdük. Peki buna göre Ahmet'in e, Ahmet'in e, on dört sayısını söylediği oyunda Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse e, oyunu kazanır. Yani Deniz'in kazanmasını istiyoruz. Peki Ahmet on dördü söylesin. E, Ahmet'in Ahmet'in Ahmet on dört söyledi. Ahmet'in aldığı puan kaçtır arkadaşlar? on dörttür. Peki Deniz'in aldığı puan nedir? Şu tabloyu doldurduğumu düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Ekstra bir tablo çizmiyorum. on dördü kimler böler? bir böler değil mi? iki böler, yedi böler, bir de on dört böler ama hani on dördü almıyorduk hatırlarsanız. O zaman bunları toplarsak on puan alıyormuş Deniz. Tamam. Ahmet'in aldığı on dört, Deniz'in aldığı kaçmış arkadaşlar? onmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisini söylerse. Hmm. Farklı kaleme dönelim. Mesela Deniz on sekizi söylese. Deniz on sekizi söylediğinde Deniz on sekiz puan alır. Değil mi? Söylediği kadar. Peki bir böler, iki böler, üç böler, altı böler, dokuz böler, bir de on sekiz böler, onu almıyorduk zaten. Bunların toplamı kadar da e, rakip alacak. Yani Ahmet alacak arkadaşlar. E, peki bir, üç, altı, on iki değil mi? on iki, yirmi bir. O zaman şu, e, bu da yirmi bir puan aldı. Toplarsak kaç yapıyor? otuz beş, yirmi sekiz olmadı arkadaşlar. Yine Ahmet kazandı. Demek ki bu değilmiş. A gitti. yirmi söylerse yirmi, iki, bir böler, iki böler değil mi? Hani pozitif bölenlerini düşünüyoruz. dört böler, beş böler, on böler. O zaman yirmi söylediğinde Deniz yirmi puan alır. Rakibi olan Ahmet kaç puan alır? on, on beş, on dokuz, yirmi, yirmi iki puan alır. Toplarsak otuz altı, toplarsak otuz yine olmadı arkadaşlar. Yine kim kazandı? Ahmet kazandı. Peki bu da gitti. yirmi beş olursa onu nereye yapalım? Şuraya yapalım arkadaşlar. yirmi beşte bir var, beş var. Bir de yirmi beş var ama onu şey yapmıyoruz. Deniz yirmi beş puan aldı arkadaşlar. Ee, Ahmet kaç puan aldı? Bunların toplamı kadar altı puan. Peki toplarsak yirmi puan geliyor dikkat ederseniz. Buradan otuz beş puan geliyor. O zaman demek ki Deniz yirmi beşi söylediği anda ne yapacak? Ee, şeyi kazanacak. Çünkü dikkat edin. on dört buradan, altı buradan. Ee, Ahmet'in aldığı puan kaçmış? yirmi puan. Deniz'in aldığı puan kaçmış arkadaşlar? İkisini toplarsak otuz beş puanmış. Demek ki yirmi beş söylediğinde otuz altıda bir deneyelim isterseniz. otuz altı söylerse ne olacaktır? Nereye yazalım? Şuraya yazalım. Hatta tekrar kırmızıyı kullanalım arkadaşlar. Ee, Deniz otuz altı puanı götürür. on buradan, otuz altı buradan, toplam kırk altı puan olur. Tamam. Peki Ahmet ne kadar kazanır? otuz altının bölenleri bir böler, iki böler, üç böler, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz, daha da otuz altı olmaz zaten. Toplarsak arkadaşlar on sekiz, otuz, otuz dokuz değil mi? kırk beş, kırk dokuz, elli, elli beş. O zaman buradan elli beş, altmış dokuz oluyor arkadaşlar. Geçiyor. Demek ki bu da değilmiş. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Evet. Aşağıda bir spor kompleksinin krokisi verilmiştir diyor burada da. Tamam. Şöyle bir bakalım. Bakın şu mesafe ne kadar arkadaşlar? X kadar. Bu mesafe Y kadar. Tamam. O zaman şuralar, buralar X kadar. Şuralar X kadar yani. Şu mesafe şey pardon tam tersi. Burası Y kadar. Burası Y kadar. Yani uzun kenar Y kadar. Tamam mı? Ee, bu spor kompleksi kısa kenarın uzunluğu X metre, uzun kenarın uzunluğu Y metre olan dikdörtgen şeklindeki dört özdeş yürüyüş yolu. Hmm. O zaman şu yürüyüş yolları da özdeşse dikkat edin, bu kısa kenarı X'se yani şurası X olacak. Tamam. Burası Y kadar. Ee, bir voleybol, basketbol ve futbol sahası ile bir tenis kortundan oluşmaktadır. Buna göre bu spor kompleksinde basketbol sahası nerede? Şurada. Basketbol sahası olarak ayrılan bölgenin metrekare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade nedir diyor. Tamam, kolay. Nasıl kolay arkadaşlar? Şurası y kadar değil miydi? Y kadar. O zaman burası x ise şur şuraya ne kadar kalıyor? Ee, y eksi x kalıyor. E burası y kadardı. Burası y eksi x. Biz bunları çarpacağız. Yani y parantezinde y eksi x olacak. Üzerini dağıtırsak ne olacak arkadaşlar? Y eksi x y olacaktır. Cevabımız şöyle bir şey olacakmış. Nerede? Şurada. Evet. Şimdi bir olayın olma olasılığı ile alakalı istenen durum ve tüm durum olasılık sorusu arkadaşlar. Kerem boş olan kumbarasına sadece bir liralık ve elli kuruşluk madeni paralar atarak para biriktiriyor. Bu parayla bir oyuncak helikopter almak için oyuncakçıya gidiyor. Kumbarasında para aşağıda fiyatları verilen helikopterlerden pahalı olanı almaya yetmediği için. Hmm. Kim bu? Tamam. E, yetmediği için ucuz olanı alıyor diyor. Kerem'in kumbarasına biriken paraların arasından rastgele seçilen, çekilen bir madeni paranın bir lira olma olasılığı ne kadarmış arkadaşlar? bir bölü beşmiş. Hmm. O zaman şöyle düşünelim. Bir kere e, Kerem'in parasına K diyelim. E, seksen birden küçük, yetmiş altıdan da büyük.
Yani eşit de olabilir değil mi? yetmiş altıya aldığına göre. Buna göre Kerem'in helikopteri aldıktan sonra kaç lirası kalmıştır diyor. Hmm. Hatta eşit olmaz çünkü kaç lirası kalmıştır dediğine göre demek ki e, parası, Kerem'in parası yetmiş altı ile seksen bir arasında bir sayı. Peki bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Şöyle bir lira olma olasılığı, hani e, elimizde beş tane madeni para var. Şöyle düşünelim. Hani beş tane madeni para var. E, bir lira olma olasılığı neymiş? E, bir taneymiş. O zaman şöyle düşünelim. Hani bir lira, e, nereye yazalım? Şöyle. Hani bir, bir liradan x tane varsa elli kuruşluktan elli kuruşluğu e, şöyle yazalım mı? elli kuruş yani bir bölü iki lira. Tamam. bir bölü iki yani elli kuruş demek e, ne demek arkadaşlar? Şöyle beş kuruş değil elli kuruş. elli kuruş demek ne demek? bir bölü iki demek. Çünkü yarım e, Türk lirası. Bundan kaç tane varmış arkadaşlar? dört x tane varmış. Tamam. Ee, evet. Tamam tamam. Şimdi o zaman e, bizim toplam paramız ne kadar? Onu da bulalım. Toplam paramız arkadaşlar hani bir liralıktan x tane vardı. Ee, bir bölü iki liralık yani elli kuruşlukluğunda dört x tane vardı değil mi? O zaman biz bunları sadeleştirsek iki, buradan x tane gelecek, buradan iki x tane gelecek. O zaman toplamda kaç x tane olacak? üç x tane olacak. Yani üçün katı olacak. Yani şu sayı üçün katı olan bir sayı olacak. Peki üçün katı yetmiş altı ile seksen birin arasında üçün katı hangi sayı var arkadaşlar? Onu düşünmemiz lazım. Bir kere seksen bir üçün katıydı. E, dahil değil. O zaman üç aşağı düşeceğiz. Ne olur? yetmiş sekiz mi olur? Tamam. yetmiş sekiz lira tam üçün katı. üç daha aşağı düşersek çünkü yetmiş beşe düşüyor. yetmiş beş olmaz arkadaşlar. Demek ki Kerem'in yetmiş sekiz lirası var. Peki yetmiş altı liralık bir e, helikopteri aldığında, oyuncağı aldığında aradaki fark ne kadar olacak? iki T L'lik bir para üssü olacakmış arkadaşlar. Evet. Kasanın yerden yüksekliği hmm, bir buçuk metre olan kamyoneti küp şeklindeki eş kolilerden üst üste dört sıra yüklenmiştir. Tamam. Ee, bu kamyonet gideceği yol üstünde yüksekliği üç buçuk metreden metre olan yaya geçidinin altından yaya geçidine değmeden geçebilmektedir diyor. Arkadaşlar sorunun bir kısmı aşağıda, onu yukarı çıkaracağım şimdi. Yalnız şunu şey yapalım. Hmm, üç buçuk metre diyor. Tamam. Bunu santimetreye çevirelim arkadaşlar. Çünkü şöyle bir bakalım. Evet. Yani biz buraya x desek, x desek, x desek şurası x olur değil mi? Şurasını hani bir metrenin arkadaşlar bir metre yüz santimde değil mi? bir, bu, yani bir virgül dört metreyi santimetreye çevirebilmek için biz ne yapacağız? İki tane sıfır koyacağız ama virgül var. Virgülü bu tarafa kaydırıp bir tane sıfır atarsak virgül buraya kayacaktır. O zaman yüz kırk santimmiş aslında hani yerden yüksekliği. Peki şu uzunluğumuz bizim ne kadar oldu arkadaşlar? dört x oldu değil mi? dört x artı yüz kırk oldu. Bunu hemen aşağı yazıyorum. dört x artı yüz kırk. Tamam. Şimdi aşağı doğru bir inelim bakalım. Tamam.
Ee, bu kamyonet gideceği yol üstündeki yükseklik sınırı üç buçuk metre diyor arkadaşlar. Bunu da e, neye çeviriyorum? E, santimetreye çeviriyorum. Tamam. Bu kadar yükseltisi varmış. Yani şu yükselti ne kadarmış arkadaşlar? E, üç yüz elli santimmiş. Değmeden geçtiğine göre o zaman bu yükseklik, yani şuradaki şeyin yüksekliği, yani şu buradan küçüktür. Yani mantıksal olarak oradan değmeden geçtiğine göre. Buna göre kolilerin bir ayrıt uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Tamam, olayı çözdük. O zaman diyorum ki ben dört x artı yüz kırk küçük olmak zorunda. Nereden? üç buçuktan, yani üç yüz elliden. Peki yüz kırkı şutlarsam bu tarafa ifade ne olacaktır? dört x küçüktür. Öbür tarafa şutladım arkadaşlar. iki yüz on geliyor değil mi? dörde bölmem lazım. Önce ikiye böleyim. ikiye bölersem ne olur? yüz beş olur. Ee, bir daha ikiye bölersem x ne olacaktır arkadaşlar? elli iki buçuk mu oluyor? yüz beşin yarısı. elli iki buçuk. O zaman x sayısı elli iki buçuktan küçük olacak ama en büyük diyor. En büyük tam sayı değeri diyor. elli iki buçuktan küçük olup en büyük değer ne gelecektir arkadaşlar? elli iki gelecektir. Evet. Bir lokanta A B C menülerinden günlük belli sayıda hazırlayıp hmm, gün içinde müşterilerine satmaktadır. Aşağıdaki grafikte bir lokantada yirmi üç Nisan iki bin on sekiz tarihinde A B C menülerden kaçar tane satıldığı verilmiş. Tamam. A menüsünden yirmi tane satılmış. B'den kırk tane, C'den otuz tane. Peki söz konusu tarihte en fazla B. Hmm, en az C. Tamam, o zaman e, hazırlanmış. O zaman C en küçük olacak arkadaşlar. A ortada olacak. B'de ne olacaktır? En büyük olacaktır. Hazırlanan B menüsünün tamamı satılmış. E, tamamı satıldığına göre kırk tanesi satılmıştır değil mi? E, kırk tane yapılmış, kırk tanesi satılmış yani. Tamam. Verilen tarihte hazırlanıp da satılmayan menü sayısı en çok kaçtır diyor. Hmm. O zaman şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir kere C en az olacak değil mi? En fazla da ne olacak? B zaten hani kırk diye düşünmüştük. Ben diyorum ki C en az olacaksa A'ya verebileceğim en büyük sayı ne? kırktan hani küçük olacak ama en büyük sayı ne arkadaşlar? otuz dokuz desem kim ne der? Hiç kimse bir şey diyemez. Peki A'dan kaç tanesi satıldı? yirmi tanesi satıldı değil mi? yirmi tanesi satıldı. Burada ne kadar kaldı? on dokuz tane kaldı elimizde. Peki C'den de ben buraya hani şu sırayı koruyacak şekilde arkadaşlar. Buraya da otuz sekiz desem C'den kaç tane satılmıştı? otuz tane satılmıştı. Burada ne kadar kalacak? sekiz tane de burada kalacak arkadaşlar. Tamam. Bunda da sıkıntı yok. Demek ki satılmayan menü sayısının en çok olabilmesi için biz bunları ne yaptık? En çok seçtik arkadaşlar. E, satılanları çıkarırsak sekiz orada kaldı. on dokuz orada kaldı. Toplam ne yapıyormuş? yirmi yedi kalıyormuş.
Evet, aşağıdaki görselde yüz kişilik bir sinema salonundaki bilet fiyatları verilmiştir diyor. Tamam. Bu sinema salonundaki bir film gösterimi sırasında on sekiz koltuğun boş olduğu, hmm. Şimdi yüz kişiydi. on sekiz tane koltuk e, boşsa arkadaşlar, e, yüzden biz on sekiz çıkarsak seksen iki tane ne satılmış? Bilet satılmış. E, ne yaptık? yüzden on sekizi çıkardık. Hani e, nereden geldi on sekiz? Şey seksen iki. on sekiz tane boş koltuk e, kaldığına göre yüz tane koltuktan on sekiz tanesini çıkardık. Elimizde ne oldu arkadaşlar? E, seksen iki tane full dolu e, koltuk var. İndirimli bilet alan izleyici sayısının tam bilet alan izleyici sayısından sayısının üç katından iki fazla olduğuna olduğu görülmüştür diyor arkadaşlar. O zaman indirimli bilet alan kişiler şunlar. Sayısının tam bilet alandan hani üç katından iki fazladır diyor ya. E, o zaman biz buraya x desek, yani x tane kişi e, tam bilet alsa e, indirimli bilet alan izleyici sayısı ne olacaktır o zaman? Hani üç katından iki fazla diyor. üç x artı iki olacaktır. Peki buna göre tamam buna göre bu film gösterim için izleyicilerin ödediği toplam ücret ne kadardır diyor. Peki biz şunu yapsak. Hani kişi sayısı seksen iki olacak ya, bunların toplamı o zaman seksen iki olacak. X tane tam bilet satıldı. üç x artı iki tane de e, indirimli bilet satıldı. Bunlar seksen iki tane koltuğu almışlar. Şuradan dört x yapacak. iki de ben atarsam bu tarafa burası seksen olacak. E, sadeleştirirsem arkadaşlar x'imiz kaç geliyormuş? yirmi. Tamam. O zaman yirmi tane buradan gelecek. yirmi yazarsam altmış, altmış iki de buradan mı gelecek? Tamam. Toplam hasılatımız ne olur arkadaşlar? on iki ile yirmi çarparsak iki yüz kırk lira buradan gelir. Tamam. Buna da bunu çarparsak altı yüz yirmi lira da buradan gelir. E, peki ikisini toplayacağız biz hani toplam hasılatı bulabilmek için. E, altı yüz yirmi T L oradan, iki yüz kırk T L de oradan toplarsak buradan kaç geliyor arkadaşlar? sekiz yüz altmış lira geliyor. Demek ki sinema sekiz yüz altmış lira hasılat elde etmiş. Evet, burada Hayat sınıf arkadaşlarıyla çektirdiği bir resmi arkadaşlarına aldığı tişörtlerin ön yüzüne bastırmıştır. Tamam. Resmin basıldığı alan tişörtlerin genişliği ile uzunluğunun çarpılması ile bulunan alanın hmm, genişliği ile uzunluğu çarp alanı bul diyor. yüzde onuna karşılık gelmiş ve yapılan baskıların bir santimetre karesi için on kuruşluk ödeme yapılmış. Tamam, olay anlaşıldı. Hayat'ın aldığı S beden tişört sayısı M beden tişört sayısının iki katından bir fazladır. O zaman biz M'ye x dersek S ne oluyormuş arkadaşlar? iki x artı bir oluyormuş. Hayat yaptırdığı baskılar için toplam yedi yüz, şey iki yüz yetmiş sekiz lira ödediğine göre kaç tane M tişört basılmıştır diyor. Arkadaşlar M'ye biz x dedik ya, x'i bulduğumuz anda olay bitmiş demektir o zaman.
Şimdi ne yapacağız? Bir kere S beden için ne kadar e, maliyet çıkıyor onu bulalım. E, S beden için arkadaşlar nereye yapalım? Şuraya, şu boşluğu yapalım. Şuraya yapalım hadi. E, bir kere elli santim e, genişlik var. yetmiş altı uzunluk var. Peki bunun yüzde onuna biz yüzde onuna e, o alanın yüzde onunu almamız gerekiyor. Ve o alanı da on kuruşla çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki on kuruş. Yalnız e, arkadaşlar burada e, burası kuruş olarak çıkacaktır değil mi? Biz bu kuruşu T L'ye çevirmemiz lazım. Çünkü lira e, olarak vermiş. E, ya bunu kuruşa çevirelim ya bunu şeye çevirelim arkadaşlar. Hangisi daha mantıklı? İsterseniz bunu kuruşa çevirelim. Hani kuruşa çevirsek gerçi büyük bir sayı çıkacak ama e, yani bir, bir T L'nin bir T L ne kadardı arkadaşlar? yüz kuruştu. Değil mi? Hani orada iki tane sıfır eklememiz lazım. Yani iki yüz yetmiş sekiz, iki tane de sıfır eklersek yirmi yedi bin sekiz yüz kuruş yapıyor bu. Tamam. Bulacağımız hesap ne olacak? Ee, şeye dönecek. Ee, kuruşa ya da yüze bölmemiz gerekir hani bunu. Hangisini yapmak daha basit? Şöyle bir bakalım. M için de yapalım aynı hesabı. elli beş çarpı seksen çarpı on bölü yüz çarpı on kuruş. Bölü yüz desek işlem biraz şey mi olacak? Daha kolay olacakmış arkadaşlar. Bence bu böyle şu T L olarak kalsın. T L olarak hesaplayalım. Tamam. Onu kırmızıya çevirelim şimdi. Şimdi az önce hani iki tane sıfır eklememiz gerekiyordu ya. Yani biz bunları, bunu ne yapıyorum ben? bir bölü yüz ile e, bölüyorum ki T L'ye çeviriyorum. Bunun sonucu T L olacak şimdi. E, bunu da yine aynı şekilde bir bölü yüz ile e, bölüyorum. Yani yüzü bölüyorum. Bunu T L'ye çeviriyorum. Şimdi e, şu iki tane sıfır şu yüzü götürür. Peki bununla da bu e, iki kalır. yetmiş altıyı da ikiye bölersem otuz sekiz mi? otuz sekiz T L oluyormuş bir tanesinin e, ücreti arkadaşlar. Buraya geliyorum. Peki şu iki tane sıfır bunu götürecek. Bir sıfır bunu götürecek. beşe böler şey nedir o? ikiye bölersem dört olacak. ikiye bölersem beş olacak. Bununla da bunu sadeleştirirsem on bir olacak. kırk dört lira. O zaman bunun fiyatı ne kadarmış? kırk dört lira. Şimdi buraya gelelim. Şunları hesaplayalım. S bedenin fiyatı ne kadardı? otuz sekiz lira. otuz sekiz çarpı iki x artı bir adet artı kırk dört lira tanesi e, x adet eşittir. Neymiş arkadaşlar? iki yüz yetmiş sekiz. Bunu üzerine dağıtırsak otuz sekiz çarpı iki ne yapacak arkadaşlar? yetmiş altı mı yapıyor? yetmiş altı x artı otuz sekiz artı kırk dört x eşittir iki yüz yetmiş sekiz. yetmiş altı, kırk dört, yüz yirmi mi yapıyor? yüz yirmi x eşittir. otuz sekizi bu tarafa şutlarsam iki yüz kırk mı gelir? Sadeleştirirsem x eşittir kaç geliyormuş arkadaşlar? iki. Zaten biz m'yi x demiştik hatırlarsanız. Demek ki M beden tişört kaç taneymiş? iki taneymiş.
Evet, şimdi burada arkadaşlar bu soru da galiba tam e, sığmıyor. Şöyle yaparsam biraz ortalayacağız. Evet. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Tamam. Yani dikey uzunluk dediğimiz şey şu. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yani burası y kadar, burası x kadarsa eğime m dersek y bölü x olacaktır. Bir çiftçi bahçesindeki ağacın sola doğru eğildiğini fark edip ağacın kırk beş santimetre uzağından tamam bir destek koyarak ağacı dik konuma getirmiştir. Şöyle devam ediyorum. Tamam. Üstteki gözüküyor. Bir süre sonra ağacın sağa doğru eğildiğini fark eden çiftçi bu defa bu defa şurası kırk beşti. altmış santimetre şu altmış santimetre uzağından ikinci bir destek koyarak dik konuma getirmiştir diyor. Burada yirmi santim var. İki desteğin ağaca değdiği noktaların yerden yükseklikleri arasındaki fark yani yirmi santimetre ve desteklerin eğimleri eşitse diyor. İlk desteğin ağaca değdiği noktanın yerden yüksekliği kaç santimetredir? Yani biz buraya x dersek olayı bitireceğiz. Yani şu x'i soruyor. Çünkü ilk desteğin yerden de, yerden yüksekliği kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar eğimlerin eşit olduğunu biz biliyorsak eğimden yani yatay bölü dikey yapacağız. Yata, şey dikey bölü yatay yapacağız. Dikeyimiz burada ne kadar? Şöyle yapalım. Ee, soldan başlıyorum. Sol taraftaki ne olacaktır arkadaşlar? X bölü kırk beş olacak değil mi? X bölü kırk beş eşit olacak. Şurası ne olacaktır? X artı yirmi bölü altmış olacaktır. Tamam, bundan sonrası kolay zaten. Bunlar sadeleşiyor değil mi? Hani eşitin altındaki sayılar sadeleşiyor. on beşe bölersek üç, on beşe bölersek dört. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar buradan ne gelecek? dört x eşittir üç x, üç x artı altmış mı? X de şu da bu tarafa. X eşittir kaç geliyormuş? altmış geliyormuş. Zaten cevabımız da yani sorumuz da oydu. Ee, neymiş arkadaşlar? altmışmış. Evet arkadaşlar, bu dersin sonuna geldik. Bundan sonraki e, soru çözümümüz Nisan ayına ait olacak. E, dersin sonunda hani e, abone ol tuşuna basarsanız da yine sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.